Oh my God. Did you?
Temel mezarlıkta işe başlamış ama 2 gün sonra işi bırakmış. Arkadaşları sormuş. Ula Temel neden işi bıraktın? Temel cevap vermiş. Ula uşağım orada herkes yatıyor bir ben çalışıyorum da. Avcının biri palavra atıyormuş. Geçen yaz Afrika'da 99 aslan vurdum. Arkadaşlarından biri dayanamamış. 100 desen şuna bari demiş. Avcı cevap vermiş. Bir aslan için sana yalan mı söyleyeceğim? Temel, Dursun, İdris. Üç arkadaş bir apartman yapmaya karar verir. Temel demirleri, Dursun tuğlaları, İdris de kum ve çimentoyu alacaktır. Neyse başlarlar inşaatı yapmaya. İnşaat tam bitecekken apartman birden yıkılır. Dursun başlar ağlamaya, tuğlalarım gitti. İdris başlar ağlamaya, kumlarım, çimentolarım gitti. Temel mutludur, çekilir kenara. Ula Allah'tan demir koymamışım, yoksa ben de ağlayacaktım bunlar gibi daha. Diyarbakırlı'nın biri bir tepeye çıkmış dua ediyormuş. Allah'ım bana para ver ev alayım, araba alayım, arsa alayım. Derken bir anda bir deprem olmuş, adam paldır küldür yere yuvarlanmış. Sonra kalkmış ellerini havaya açmış. Allah'ım vermişsen vermişsen, niye kızıysan? E hele kızıysan niye itiysen? Dursun Amerika'ya gidiyor, çalışıyor, çok zengin oluyor. Sonra Trabzon'dan Temel'i arıyor. Ula Temel bak Amerika'ya gel, buranın taşı toprağı altın, her yerde para var, çok para var, çok iş var, çok zengin memleket diyor. Temel hemen düşünmeden uçağa biniyor. Neyse uçak iniyor Amerika'ya. Havaalanından çıkışta bir bakıyor yerde 100 dolar. Tam almak için yere eğiliyor. Sonra içinden diyor ki lan boş ver ilk günden işe mi başlayacağım? Kadının biri papağan almak istiyormuş, gitmiş pet shop'a bir tane beğenmiş. Ama satıcı kadını hemen uyarmış. Abla bak bu papağan genel evde yetişti, ona göre ağzı çok bozuktur ha. Kadın aldırış etmemiş, papağanı almış eve getirmiş. Eve gelir gelmez papağan başlamış konuşmaya. Oo yeni mekan yeni patron demiş. Neyse kadın aldırış etmemiş. Sonra kadın iki kız eve gelmiş. Papağan yine başlamış. Oo yeni mekan, yeni patron, yeni kızlar demiş. Kadın biraz bozulmuş. Daha sonra kadının kocası eve gelmiş. Papağan yine başlamış. Oo yeni mekan, yeni patron, yeni kızlar ve değişmeyen müşteri Mehmet abi hoş geldin. 80 yaşındaki dede karısına gençliğimizdeki flört günlerimizi hatırlıyor musun hanım demiş. Nene de evet çok özledim deyince o zaman yarın ilk buluştuğumuz yere gidip sevgiliyken yaptığımız şeyleri yapalım demiş. Neyse nene kabul etmiş. Dede süslenmiş püslenmiş buluşma yerine gitmiş. Saatlerce beklemiş. Ama bakmış ne gelen var ne giden. Eve gelmiş bir bakmış karısı ağlıyor. Ne oldu hanım demiş. Karısı ne olacak aşkım annem yollamadı demiş.
Hoca camide vaaz veriyormuş. Kızlarımıza sahip çıkalım. Çok açık giyiniyorlar. Boya sürüyorlar, zincir takıyorlar. Neyse derken cemaatten biri seslenmiş. İyi de hoca senin kızın da yapıyor. Hoca cevap vermiş. Şimdi Allah var, bizim kıza yakışıyor. Oğlu Kayserili'den para istemiş. Baba bana 500 lira verir misin? Kayserili cevap vermiş. Ne? 400 mü? Ne yapacaksın 300 lirayı? 200 lira neyine yetmiyor? Al sana 100 lira demiş, çıkarmış 50 lira vermiş. Bunun üzerine oğlu pişkin pişkin gülmüş. Baba bana zaten 50 lira lazımdı. Kayserili cevap vermiş. Bak kerataya, sahte para vermesen beni kazıklayacaktı. Bir nikahta imzalar atılmış, davetliler gelin ve damadı tebrik etmek için ayağa kalkmış. Tam bu sırada elektrikler kesilmiş. Herkes aa diye tepki verirken damadın annesi düşüncelerini sesli bir şekilde dile getirmiş. Daha ilk dakikadan oğlumun hayatı karardı. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.